Birileri çok marifetli anlaşılan. Tabak tabak yemekleri yapmış bile. Aa, o da ne? Fırında pizza mı pişiyor yoksa? Hmm, pizzaya bayılırım. Eğer yemek yapmayı seviyorsanız önce bir fırınınızın olması gerek. Kartondan fırın olur mu hiç? Neden olmasın? Haydi o zaman yapmaya başlayalım. Kartonumuzu verilen ölçülerde kestikten sonra onları yapıştırmaya başlayalım. Ama ben kartonun rengini sevmedim. O zaman boyayalım. Siyah renk bir fırın için güzeldir. İçini bir güzel siyaha boyadıktan sonra onları dikkatlice yapıştıralım. Anlaşılan boyama biraz uzun sürüyor. Keşke hemen boyanıverseydi. Boya, boya, boya bitmiyor bir türlü. Ama ben çok sabırsızlandım artık. Kenarında küçük bir çentik bırakalım. Çünkü fırınımızın kapağının açılması lazım. Gördüğünüz gibi küçük çentikler attık. Bunlar karşılıklı gelecek şekilde dikkatlice yapıştıralım şimdi. Fırınımızın yarısı bitti galiba. Baksanıza. Alt tarafı da bir güzel oturtturalım. Evet, şimdi kapağa sıra geldi. Ölçüleri dikkatlice keselim. Pek kapağa benzemiyor mu ne? Aa, kapak oldu bile. Aynı kapaktan bir tane daha yapalım. Ve iki milim biraz daha geniş olsun. Çünkü arasına plastik şeffaf koyacağız. Gerçek bir fırın camı görüntüsünü vermesi için. Fırının düğmeleri için ve alt kapağı için de birer küçük karton keselim. O da ne? Yoksa yine mi boyama? Boya, boya, boya bitmiyor bir türlü.
Mukavvayı boyarken maalesef biraz küçük çatlaklar oluştu. Bu da bizim fırınımıza eski bir görünüm kazandırdı. Ama siz daha parlak durmasını istiyorsanız kartonunuzun üzerine bir A dört kağıdıyla kaplayabilirsiniz. Bebek kutularını atmayın sakın. Onlar bize çok lazım oluyor. Kartonları, dış ambalajları. Ve fırın kapağımız bitmek üzere. Ama düğmeler olmazsa olmaz. Raptiyeden düğme olur mu hiç? Bu eski görünümlü fırınımıza küçük modern bir görünüm kazandırdı bence. Yapıştır, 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 bir türlü bitmiyor. Ve kapağa geldi sıra. Hmm, güzel görünüyor. Antrasit rengimiz fırınımıza yakıştı. Şimdi rahat açılıp kapanabilmesi için toplu iğnelerimizi dikkatlice yan taraflara yerleştirelim. Artık kapağı açılıp kapanabilen bir fırınımız var. Ne kadar da güzel. Şimdi ocaklara geldi sıra. Ocaklarımızın daha modern bir görünüm kazanmasını istiyoruz. Bu yüzden kartonumuzu siyaha boyadıktan sonra üzerine dijital görünüm kazandıracak güzel, modern, yuvarlak ocaklar ekliyoruz. Ne kadar da çok şey dedim. Ve tekrar parlak bir görünüm olması için üzerine bebek kutularımızdaki şeffaf şeyleri kullanıyoruz. Fırın kapağının tutma yerinde dikkatlice yerleştirelim. Ve şimdi marifetlerimizi göstermeye geldi. Şu yemeklere bakar mısınız? Ne kadar da güzel. Arkadaşlarınız bu yemeklere bayılacak. Yoksa fırınınıza mı bayılacak? Ah, pizza mı o? Pizzaya bayılırım. Pizzayı kim sevmez ki?